Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi burada bu videoda daha doğrusu merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu videoda kurulum işlemlerimizi yapacağız. Bir önceki videoda biraz Java'ya giriş yapmıştık. Bizim için işte Java'nın kısa bir tarihçesine bakmıştık. Java'nın genel özelliklerine bakmıştık. Ve bizim için gerekli olan Java ile herhangi bir program yazmak için gerekli olan bazı araçları incelemiştik. Şimdi o araçların kurulumunu yapacağız. İlk başta bize gereken JDK, JDK, JVM ve JRE, yani Java çalışma ortamını ve Java sanal makinesini içerdiği için JDK'yı kurmamız yeterli olacak. İleride kodlarımızı daha düzenli bir hale getirmek için ve daha hızlı çalıştırabilmek için aynı zamanda bizim bir IDE'ye ihtiyacımız var. IDE dediğim şey, dediğim gibi daha dosya yapısını oluşturarak daha düzenli şekilde duracak şekilde, kodlarımızı daha hızlı şekilde çalıştıracak şekilde bize gerekli olan bir araç. Bunun için aklımda olan Eclipse. Niçin Eclipse? Çünkü daha çok kullanıldığını gördüm araştırırken. Herhangi bir sıkıntı yaşadığımız zaman IDE ile ilgili o sıkıntıyı gidermek adına daha hızlı çözüm bulabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden ilk başta JDK kurulumunu yapacağız. İlk başta ikisini de indireceğiz. İndirdikten sonra sırayla ilk JDK'yı, ardından da Eclipse'i kuracağız. Daha fazla uzatmadan kurulum kısmına geçiyorum. Şimdi arkadaşlar tarayıcımızı açıyoruz. Beraber tarayıcıyı açtıktan sonra buraya JDK indir. Ben önce aratmıştım. JDK'yı download ya da indir. İkisi de olur. İndir dedim ben. Şurada Oracle'ın sitesi geliyor direkt zaten. Buradan Java Download istiyorum. Java'nın burada işte şu an JDK'nın 24 versiyonu var. Bir de 21 versiyonu şu an var. Daha önceki versiyonlarını da bulabilirsiniz. Ama bizim için şu an Java 21 daha iyi. Size de bunu öneririm. Çünkü uzun zamandır desteklenen versiyon bu olduğu için daha stabil çalışır. O yüzden buradan JDK 24 yerine 21'i seçiyoruz. Ardından hangi işletim sistemini kullanıyorsak arkadaşlar ona göre seçip indiriyoruz. Ben Windows kullandığım için Windows geliyorum. Ve burada exe uzantılı olanını indirmek istiyorum. O yüzden bunu indiriyorum. Bu inerken arkadaşlar şimdi zaten hemen inecek zaten büyük ihtimalle. Aslında daha önce indirmiştim ama sizin için bir daha indirdim. Durdurabilirim aslında ben. Şöyle kalsın. Ben de zaten yüklü. Ardından şimdi Eclipse indireceğiz. Onun için de buraya geliyorum.
Eclipse.org'a girdiğimiz zaman arkadaşlar, hatta direkt bu şekilde yapmayalım da Eclipse indir diyelim. Bu arada ben linkleri zaten, indirme linklerini aşağı bırakacağım zaten. Direkt siz erişebileceksiniz. Buradan geldim yine kendi sitesine download dedim. Buradan gelen kısımda yine buradan Mac, Linux'ta da hangisini kullanıyorsanız, ben direkt Windows kullandığım için buna tıkladım. Gelen ekranda download dediğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde indirme işlemi başlıyor. Dediğim gibi bende olduğu için bir daha indirmeyeceğim. İlk başta JDK'yı kurmak için arkadaşlar şöyle bir kere tıklamamız yeterli oluyor indirdikten sonra. Şöyle bir ekran gelecek. İzin vermek, yükleme için izin istiyor bizden. Evet diyorum. Şöyle bir yükleme ekranı gelecek. Arkadaşlar klasik next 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 deyip kurulumu yapacağız. Şimdi next diyorum. Şimdi burada nereye kurulacağını bize söylüyor. Bunu unutmamamız gerekiyor. Çünkü Java'yı yükledikten sonra sisteme tanıtmamız gerekiyor ki kullanabilelim. Şimdi direkt bir daha next diyorum. Şimdi close dedim. Şimdi arkadaşlar yüklenip yüklenmediğine şöyle bakıyoruz. Buradan ekrana sağ tıklayıp terminal aç deyip ya da buradan da zaten terminal yazınca şu şekilde geliyor. Burada Java tire tire versiyon diyoruz. Bakın şu an bende direkt verdi. 21 yüklü olduğu. Aynı şekilde Javac da kontrol ediyor. Javac da bizim Java compiler derleyicimiz. Tire tire versiyon diyorum. O da bu şekilde verdi. Arkadaşlar şimdi böyle direkt görmeyebilir. O yüzden bunu path'e eklememiz gerekiyor. Şimdi biz ilk başta ortam değişkenlerini de eklememiz gerekiyor daha doğrusu. Şöyle gelip ortam değişkenleri diyoruz. Sistem ortam değişkenleri çıkıyor zaten direkt. Buradan sistem özellikleri falan yazıyor. Sağ alt tarafta ortam değişkenleri var. Tıkladığımız zaman şöyle bir ekran bizi karşılayacak. Şimdi bizim sistem değişkenlerine Java'yı eklememiz gerekiyor, tanıtmamız gerekiyor. O yüzden buraya gelip şu sistem değişkenleri kısmında yeni diyorum. Değişken adına büyük harflerle arkadaşlar Java Home yazıyorum. Daha sonrasında kurulum yaparken nereye yaptı? Dosya gezginini açıyorum.
Şöyle yerel diskin içinde, benim C'nin içinde Program Files ve Java JDK 21. Buraya girip buradaki yolu arkadaşlar kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra ortam değişkenine geri gelip şu değişken kısmına da şu şekilde yapıştırıyoruz ve tamam diyoruz. Bunu dedikten sonra bir de bin'i tanıtmamız gerekiyor. Şu bin kısmına giriyoruz. Tekrar gelip bunu kopyalıyoruz. Bunu da path'e ekleyeceğiz arkadaşlar. Sistem değişkenlerinin path'ine. Kopyaladıktan sonra tekrar buraya geliyoruz. Buradan path'i buluyoruz arkadaşlar. Path. Buradan düzenle diyoruz. Ve buradan yeni diyoruz. Yapıştırıyoruz. Şu şekilde yapıştırdıktan sonra tamam diyoruz. Tamam. Ve tamam diyoruz. Şu an JDK'yı yüklemiş olduk arkadaşlar. Tekrar terminali açıp şöyle kontrol ettiğiniz zaman şu şekilde size de şeyi vermesi gerekiyor. Bu arada terminali açıp yukarı aşağı ok yönleriyle ilerlediğiniz zaman bir önceki yazdığınız komutu görebiliyorsunuz. Şu şekilde bakın, bu şekilde bize dönmesi gerekiyor path'i tanıttıktan sonra. Şimdi bir de IDE'mizi kuralım arkadaşlar. İlk aşamada IDE ihtiyacımız olmayacak ama sonrasında IDE ile daha düzenli bir halde tutabileceğiz yaptığımız uygulamaları. Bir daha tarayıcıya geliyorum. Orada indirmiştim ya da direkt indirenler kısmına da gelebilirsiniz. İndikten sonra tekrar tıklıyorum Eclipse'a. Şunu aşağı indiriyorum. Şuradan arkadaşlar şöyle bir ekran bizi karşılıyor. Şöyle bunu biraz genişleteyim. Şimdi arkadaşlar şöyle farklı şeyler var. PHP'dir, başka C, C++. Bize onlara gerek yok. Bizim için şu an önemli olan bu ya da bu, ikisinden birini yükleyeceğiz. Bu neye göre karar vereceğiz? Şimdi arkadaşlar ilk başta bizim için aslında şu an bu aşamada bunu yüklemek yeterli olacak. Çünkü sadece basit Java uygulamaları yapacağız. Ama ileriki zamanlarda bizim için daha fazla şeye ihtiyaç olacak. Yani şurada işte Maven'ı kullanacağız. Şu ORM'leri falan kullanacağız. Web servislerini kullanacağız. Bunları da kullanabilmemiz için bu versiyonu yüklememiz gerekiyor. Ki herhangi bir işe girdiğiniz zaman da bu versiyonu kullanacaksınız büyük ihtimalle.
Şöyle tıkladım. Şöyle bir ekran beni karşılıyor. Burada hangi Java çalışma ortamını kullanacağını yazıyor. Otomatik olarak bunu seçiyor. Hiç değiştirmiyorum. Ve kaydedeceği konumu da şurada benim kullanıcı adımın olduğu yerde Eclipse'in içinde kurulumunu yapacak. Bununla herhangi bir şekilde dokunmuyorum. Bir de başlat menüsünde işte kısa yol ya da masa üstüne kısa yol istiyorsanız bunları tıklı olarak bırakabilirsiniz. Ben de şimdi bu şekilde bırakacağım ve install diyorum. Şu an yükleniyor. Yüklenmesini bekliyorum. Şu kısa süreliğine durduruyorum kaydı. Yüklendiği zaman devam ederiz. Evet <clears throat> Evet arkadaşlar, kurulum bitti. Buradan launch diyerek başlatıyorum. Şöyle bir şey geldi arkadaşlar. Workspace seçmemizi istiyor. Bu bizim çalışma ortamımız. Yani aslında şöyle yaptığımız uygulamaların tutulacağı klasörü soruyor bize. Ben buradaki şeye hiç dokunmayacağım. Direkt aynı şekilde Eclipse Workspace diye yer ayırıyor. Default olarak ben de değiştirmeden direkt launch diyerek başlatıyorum. Şimdi arkadaşlar, burada işte IDE'nin, Eclipse'ın daha performans çalışması için ya da bir de güvenlikle ilgili iki farklı seçenek bize sunuyor burada. Ben direkt cancel diyerek bunu da default olarak hangisi ise o şekilde kalmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, bizi böyle bir ekran karşılıyor. Sizde belki welcome diye bir şey de açılabilir, bir sekme de açılabilir. Ona çarpıya tıkladığınız zaman bu ekrana gelmiş olacaksınız. Ve bizim işte dosyaların bulunacağı kısım bu taraf olacak. Genel olarak burayı kullanacağız. Bu IDE'yi kullanacağız. Ama öncesinde o bir önceki derste gördüğümüz örneği yine biz de IDE kullanmadan gerçekleştireceğiz. Java nasıl kullanılıyor, derleyici nasıl işliyor. Bunları adım adım beraber göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.